Evet.
Evet hocam, biraz önce de haklarını teslim ettiniz fakat belki tek tek söylemek istersiniz. Genç bir akademisyenken örnek aldığınız, yolundan yürüdüğünüz isimler nelerdir?
Dedim ya işte bizi etkileyen hocalarımız Necati Öner, Hamdi Ragıp Atademir, Tayyip Okiç, bizim Hatipoğlu, Allah selamet versin, Cerrahoğlu Talat Bey.
Hı hı.
Bunların aldığım derslerden hepsinde de başarılıydım. Şey değil yani, gayet güzel. Onların hocalarının objektif tutumu ve dost doğru olması. Herhangi bir kıvırma bükme yok. Hamdi Ragıp Atademir, Mehmet Karahasan'la beraber tam bir şey, tam bir arkadaş yani diyelim. Fransa kaynaklı ikisi de.
Hı hı.
Milletvekili seçilmişler. Demokrat Parti'den ikisi de kazanmış. Hamdi Ragıp Atademir Menderes zamanında Türk Delegasyon Başkanı olarak Avrupa temsilcilerine gönderiliyor. Mehmet Karahasan ama Hamdi Ragıp Atademir zaman zaman Menderes'i tenkit ediyor. Şu yaptığın yanlıştı diyebiliyor. Gün geldi, ihtilal olunca bunlar hep yargıya çekildi. İşte hocalar bizim Hamdi Ragıp Atademir Kayseri hapishanesine falan gitmişler orada şeyin içinde. Hakim sorguya çekiyor. Adnan Menderes'in suçlu olup olmadığını soruyor. Mehmet Karahasan diyor, vakıf değilim, bilmiyorum ne olduğunu. Ona beraat diyor. Hamdi Ragıp Atademir suçsuzdur diyor. Şeydeyken, meclisteyken tenkit ettiği adama orada mazlum duruma düşünce sahip çıkıyor. Büyüklüktür bu. Yani onun için 3-4 sene yattı. Onda şeyde bize daha cuma namazına gitmezdi. Biz öğrenciyken. Çünkü benim hürriyetim yok derdi. Ben cuma namazı bana farz değil. Hür değilim. Esir durumunda. Allah rahmet eylesin. Öyle insanlar yani doğru şeyle paramura insanın geçer el kiri ya. Öyle insanlar, iyi insanlar. Allah rahmet eylesin ölenlere, kalanlara sağlık versin. İyi bir şey. Yani bizim Hatipoğlu hanımıyla beraber şeyin Tayyip Okiç'in talebesi olmuşlar. Onların ilki sokakta bir yerleri vardı. Hocanın evi de onun yanındaydı. İlki sokakta hocanın evine yemek getirirdi Hatipoğlu. Yaptırır kendi evinde, oraya getirir, hocanın şeyini getirir. İşte hocanın ölümünde Talat Bey de, Cerrahoğlu da, Hatipoğlu da kuvvetli aktif rol oynadılar. Yani sağlığına kavuşması için ben de elimden geleni yapmaya çalıştım. Tabii biz öğrenciyiz daha, bir tanıdığımız falan bir şey yok. Ama Allah rahmet eylesin. Necati Bey hocam en büyük hediye taşı koydu şeyin yerine, sağlık yönden. Vefat ettiği zaman Tayyip Okiç Kendini işte beni annemin yanına defnedin demiş. Saraybosna'ya gidecek cenaze. Bu şeyde resmi evraklar yetişmedi. Gene geri şeye yatırılması lazım. Morga kaldırılması lazım. Bizim hocaların hiçbiri bunu halledemedi. Necati Öner yaptı. Yani hadis hocası, tefsir hocası, fıkıh hocası üniversitenin içinde bir şey olmadı. O zaman takdir edilmez mi bu adam? Gayet güzel sahip çıktı. Ve cenazesini de götüren, şimdi Çağrı Merkezi var, Kız Lisesi, Çağrı Kız Lisesi var Keçiören'de. Saim Altınbaş. Onun hanımı da kendisi de Tayyip Bey'in öğrencisi. O halıcılık yapıyordu Kızılay'da. Kayseri, Bünyanlı. Dedi ben kendi özel arabamla götürürüm. Cenazesini de o götürdü. Takdire şayan bir şey bunlar. Gayet de güzel. O hocalarımızın aktifliği, işte Tayyip Bey'in o kadar dil falan bilmesi, 7-8 dil bildi. Gayet güzel konuşur hepsinde. Allah rahmet eylesin. Bizi işte Allah nasip etmiş, yönlendirdi. Bir kayemizde para, servet olmadığı için memnuniyetle devam ediyoruz. Yine aynı. Şey yok. İşte yönlendiren de İslami değerlere yakın, objektif davranış, sadakat, doğruluk gördüğüm insanlardır. Öyle gelin zaman insan hangi makama olursa olsun o Kur'an sünnetin etrafında birleşmek mecburiyetindeyiz. Doğrunun ölçüsü, ölçü Kur'an sünnettir. Ona uyduğu zaman doğru bilmesi yanlış. Biz ne şey edeceğiz şeyin içinde? O şekildeki iyi insanlar, şey de Allah rahmet eylesin hocamızdı. Ordinans Profesör Hilmi Ziya Ülken. O da işte 3. sınıftayken bize sistematik felsefe derslerine geldi. Belki onu yaparken anlatırım şeyini. Evet, böyle o takdir ettiğim insanlar gayet güzel. Allah da işte şey diyor, bir yardım ediyor. Allah yardım olmasa şey yapamayız. Devam edip gidiyoruz.